8.24 saatlerimiz, dinleyicimiz hattımızda, şimdi onunla devam edelim. Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Hakan Hanoğlu efendim.
Ha, Hakan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Taraftar kimliğinin dışında Fenerbahçe Kongre üyesi olmama rağmen Financial Fair Play ve UEFA üzerinde bazı ve TFF üzerinde bazı görüşlerimi aktarmak istiyorum.
Dinliyoruz.
Daha önce defalarca konuştuk. 2000'li yılların başında UEFA'nın kulüplerin özellikle futbol faaliyetlerinin şirketleşme zorunluluğunun getirmesinin sebebi siz çok iyi biliyorsunuz. Yaşlarımız müsait. Eski dönemdeki müteahhit başkanların, zengin başkanların gelip kulüplerin başına geçmeleri hem dengesiz, evet ağ babalar çok güzel bir kelime.
Para babalarının, ağ babalarının.
Dengesiz transferler yapmaları, kulübü borçlandırmaları, sonra da gitmeleri ne engellemek maksatlıydı. Bu UEFA'nın getirdiği, tüm dünyada, tüm Avrupa'da getirdiği kurallar. Biz buna güya bir format olarak girdik. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, hatta Bursaspor, Başakşehir. Evet, format olarak futbol faaliyetlerini çıkardılar. Bir şirkete koydular, o şirketi halka açtılar ve görüntüde çok güzel bir sistem geldi. Ama maalesef hala, hala, hala gerek TFF'nin bir organizasyon ve sistem ve denetim eksikliği, taraftarlardan korkarak, taraftarların bazen siyasi yaklaşımlarından korkarak bir şey yapmaması, gerekse Türkiye'deki diğer denetim kuruluşlarının, bunun içinde SPK var, bunun içinde Borsa İstanbul var, bunun içinde Maliye Bakanlığı ve Gençlik Spor Bakanlığı var. Maalesef bu spor kamuoyundan korkmaları dolayısıyla bu denetim eksikliği bugün hala futbol takımlarını işleten şirketlerin denetimsizliğini getiriyor.
Bir şey söyleyebilir miyim bu arada?
Az önce konuştuğunuz çok güzel.
Bir araya girip bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Şimdi ben biraz farklı mı düşünüyorum sizden, yoksa yani farklı görüşlerimiz var mı bu konuda, onu anlamam lazım.
Memnuniyetle buyurun.
Ben şimdi şöyle görüyorum. Bu eğer şeffaf bir şekilde gerçekten ödedikleri paraları, ama bunu kulüp ödüyor, ama bunu bir şirket sponsor oluyor, reklam anlaşması yaparak ödüyor. Ya da beraber ödüyorlar hibrit bir yapı içerisinde. Bunlar şeffaf olduktan sonra ve şirketler de bunu hesaplarında şeffaf bir şekilde bu para çıkışlarını pazarlama bütçelerinden, işte o reklam anlaşmaları da akla yatkın rakamlar olmak kaydıyla. Yani bugün biz işte Wilfred Zaha'yı reklam filminde oynatacağız 100 milyon euroya falan. Öyle bir reklam filmi olamaz. Yani dolayısıyla anlamlı reklam piyasasının kabul ettiği rakamlar çerçevesinde oluyorsa, bütün rakamlar, ödenen ticari rakamlar ticaretin doğasına uygunsa ve bunlar şirketin muhasebeleştirilmesi noktasında sizin de söylediğiniz gibi halka açık şirketse SPK'ya tabi, değilse maliyenin denetiminde. Bütün bunlar Usulüne uygun muhasebeleşmiş ve mantığı, ticaret mantığı içerisinde fahiş rakamlar olmadan şişirilmiş böyle böyle belli şaibeli işler olmadıktan sonra bence kulüpler de imkanları içerisinde finansal fair play kriterlerinin içerisinde kalmak kaydıyla UEFA ve TFF denetiminde, ki şu anda ne UEFA ne TFF denetimi var bu arada. Dolayısıyla o konuda da rahat kulüpler. Dolayısıyla kulüpler istediği gibi harcama yaparlar. Genel kurullarından aldıkları izin çerçevesinde, harcama izni çerçevesinde. Şirketler de ilgili ülkenin ticaret kanununa tabi ya da borsa halka açıksa SPK'ya tabi olmak üzere bu harcamaları yapabilirler. Ben bunda bir şey görmüyorum. Yeter ki şeffaf olsun ve mantıklı rakamlar olsun. UEFA da zaten buna bir şey demiyor bildiğim kadarıyla.
Tamamıyla mutabıkım, %100 diyorum hatta.
Hı? Tamam.
Olması gereken bu. Ama bakın Türkiye'de ceza alan, yani değil, Financial Fair Play dolayısıyla ceza alan kurumlara bakın.
Ama siz şeffaf değil diyorsunuz herhalde.
Hiçbiri Türk Federasyonu tarafından verilmedi. Direkt UEFA tarafından verildi. Ve UEFA tarafından verilirken TFF'den zaten geçmiş oluyor. Yani TFF ben hiç karışmıyorum diyor. Tamam diyor. Geleni imzalıyor. Oysa UEFA bakın Bursa'ya ceza verdi, Eskişehir'e ceza verdi, Beşiktaş'a ceza verdi, Galatasaray'ı bir sene men etti. Bütün bunlardan bakarsanız ben Financial Fair Play açısından bahsediyorum.
Hı hı.
Bakarsanız demek ki TFF buradan eski terimlerle Çankaya Noteri gibi geleni imzalamış göndermiş. Neden? O spor kamuoyundaki gençlerin seçmen kimliği dolayısıyla. Bu konuya fazla girmiyorum ama siyaset maalesef hala ve hala Türkiye'de bu
Yani Hakan Bey, siyasi yönlendirme olduğunu çok iyi biliyoruz. Belediye başkanları müdahale ediyorlar. Siyasi anlamda müdahale ediyorlar. Milletvekilleri, bakanlar müdahale ediyorlar. Türkiye Futbol Federasyonu'nda zaten seçimler tek aday seçimli olduğu için zaten tartışmalı. Dolayısıyla böyle bir yapıda Türkiye Futbol Federasyonu için bence doğru kelimeyi siz kullandınız. Noter görevini yapıyor. Evrak işini yapıyor. Evrak, gelen evrak, giden evrak yapıyor. Yoksa bir kulüpler üzerinde bir üst yönetim, bir üst kurum gibi, çatı kurum gibi, denetleyici, emredici bir kurum gibi TFF'nin hareket ettiğini zaten sorarsan öyle diyorlar ama hiçbirimiz inanmıyoruz zaten.
maalesef katılıyorum. Örneğin az önce Ali Bey zannediyorum bir değindi. Bu sponsorluk rakamlarının akla yatkın ya da siz söylemiştiniz makul rakamlar olması gerektiğini. Bakın Maliye Bakanlığı bunlar direkt gider yazıldığı için ve vergiden düşüldüğü için bu konularda belli bir oran açıklanması dahi belli bir rakama geliyor. Örneğin 100 milyon eurolu bir şirket 150 milyon
Kesildi mi?
Hattan düştü.
Peki, düştü hattan demek ki konuşuyordu. Şimdi söylediği şeyi ben anladım.
zararlı firmalar olmasına rağmen.
Ha, pardon, bir dakika, geldi geri ses. 100 milyon eurolu bir şirket dediniz.
100 milyon lira cirosu olan bir şirket 150 milyon sponsorluk bedeli ödeyemez.
Heh. Tabii.
Buna Maliye Bakanlığı da girmeli bu topa.
Tabii, tabii %100. Yani az önce biz Ali ile konuştuk.
Ve bu direkt vergiden düşüldüğü için yani.
Doğru, bir dakika sizi bir saniye bekleteceğim. Ali bak az önce sana söylediğim şeyi söylüyor Hakan Bey. 100 milyon lira cirosu olan bir şirket 150 milyon lira gidip de pazarlama harcası yapamaz diyor. Yani sonuçta sen dedin ya demin sermaye arttırır o zaman koyar parayı yapar. Şirketin zaten bir ticari faaliyeti var. Ticari faaliyetinde ortaya koyduğu bir resim var şirketin, bir profil var. Şirket işte belli bir büyüklüğü var, belli bir ticari hacmi var. Bunun belli bir kısmını ya şimdi bu tabii işte bak söyledi, Maliye Bakanlığı'nın işte yine vergi toplama noktasında şirketin faaliyetlerinin şaibe olması noktasında bir tutarlılığı olması lazım.
Yok yapamaz da bu denetim denetime tabi mi değil?
Şirket harcamalarının bir tutarlı olması lazım. Şirketin mesela şirket kalkıp yapar 50 milyon lira, 100 milyon lira Tadiç'e, Zaha'ya reklam anlaşması yapabilir. Ama 50 milyon lira mesela dese ki Radyo Spor 100 milyon lira verdi dese, tamam mı? Bu da herkes anlar ki Saadettin Saran 100 milyon lira cebinden verdi. Burada şey bir iş dönüyor. Garip bir iş dönüyor, tamam mı? Radyo Spor'u kullanıyor şey için derler. Çünkü Radyo Spor'un 100 milyon lira reklam filmi çektirmesi mümkün değil. Çünkü 100 milyon lira kazanmıyor bile Radyo Spor. Yani dolayısıyla reklamı yapan, reklam anlaşması yapan şirketin büyüklüğüne uygun rakamlar olması lazım. O büyüklükte bir şirket olmalı ki o düzeyde bir reklam anlaşmasını da yapabiliyor olması lazım. Bunlar da farklılıklar olduğunda buna müdahale etmesi gereken kurumlar en başta devletin kurumları. Vergi toplarken, çünkü burada vergi kaçırıyorsun sen. Vergiden düşüyorsun yaptığın harcamayı. Devletin alacağı vergiyi devlete ödemeyip sen reklama veriyorsun. Bunların hepsi doğru anlatıyorum değil mi Hakan Bey?
Kesinlikle mutabıkız. Net olarak anlattınız. Daha anlaşılır bir şekilde anlattınız. Hatta teşekkür ediyorum. Dolayısıyla dünyada, Avrupa'da ve dünyada bunlar çok güzel denetleniyor. Mesela İspanya Futbol Federasyonu Barcelona'ya bu şekilde bir gideri fazla gösterdiği için ceza verdi geçen sene. Hiç UEFA'ya falan gitmeden bu konu. Bunları dikkate almalı bizim kurumlarımız ki devlet her bölümde, her konuda denetimde yapıldığını anlaşılsın ki ve sonra da insanlar yani FFP neydi geçen sene koyduğumuz Financial Fair Play? UEFA finansal gelirleriniz yani bu futbol gelirleriniz futbol giderlerine yetsin. Bir de bunun üstüne Bankalar Birliği anlaşması geldi. Az önce açtım bir banka 16. maddesi var ki inanamazsınız, açık açık şunu söylüyor. Finansal yeniden yapılandırma anlaşması madde 16. 2023-24 sezonun başlangıcından itibaren her futbol sezonu bir önceki sezon elde edilen sabit gelirlerin toplamının asgari %50'sini Bankalar Birliği'ne ödeyecektir diyor. Peki Galatasaray'ın tüm gelirlerini, şampiyonluk gelirleri dahil aldık. %50'sini, yayın gelirlerini vesaire koyduk.
Banka borcu ödemesi gerekiyor diyorsunuz.
Yayın, bunun Bunun %50'sini Bankalar Birliği'ne ödemesi lazım. Kalanı ancak kullanabiliyorsunuz. Bir de tabii bonservis satışlarını. Bu sene bakıyorum Fenerbahçe 42 milyon dediniz toplam bonservis bedeli. Ben de Atilla'dan sonraki rakamı bilmiyordum. 42 milyon harcamış, 30 almış, 30 milyon harcamış, bir 10 milyonluk da birini getiriyor. Kafa kafa Galatasaray'ın bonservis giderlerine bakıyorum, yok. Geçen seneki sabit gelirlerin %50'sine bakıyorum. Yine tutmuyor. Ne yapacaklar? Mecburen Sermaye Piyasası Kurulu'na halka açık bir şirketin de yatırımcılarını birazcık sıkıntıya sokacak şekilde diyor ki bunları bir dahi açıklanmayan sponsorlar karşılayacak. Yani önce satış yapılıyor, önce alış yapılıyor, sonra da belki de sponsor aranacak. Siz yapar mısınız diye. Bu uygun değil. Yani ben Galatasaray Fenerbahçe'yi eleştirmiyorum. Fenerbahçe'nin sponsorluk gelirinin %80 Koç grubu şirketleri. Ben buna da karşıyım. Türkiye çapında yayılmalı, dünya çapında yayılmalı bunlar. Ama 4-5 milyar cirosu olan bir firma evet 50 milyon bir şey verebilir ama 100 milyon cirosu olan 1 milyon vermesine hangi kulüp olursa olsun ben karşıyım. Olamaz ve maliye buna da ses çıkartmıyor. Ve ben küçük yatırımcı olarak
Burada ben size şöyle farklı düşünüyorum. Bunlar güzel konular. O yüzden biraz daha bunu konuşalım. Ben şöyle farklı düşünüyorum. Ben Koç grubu şirketlerinin Fenerbahçe sponsor olmasına hukuki açıdan bir engel görmüyorum. Burada hiçbir bence mahsur yok. Mahsur diğer konuda var. Yani siz eğer sponsorluktan karşılanacaktır deyip, yani biz kulüpten bu paranın bu boyutunu ödeyemiyoruz. İşte Bankalar Birliği sözleşmemize aykırı, Bankalar Birliği'nde bu kadar biz para harcama yapamayız. Onları öyle koyalım sonra bulacağız değil. O sponsorlara da o şeylerde TFF onaylaması için ve Bankalar Birliği kontratına aykırı bir hüküm işliyor olmadığını TFF'nin denetleyip bu sponsorların kimler olduğunu ve o sözleşmeleri de görmek istemesi lazım. Oyuncuya bonservis çıkartmadan önce. Lisans çıkartmadan önce TFF'nin sen Bankalar Birliği Anlaşması'na aykırı iş mi yapıyorsun deyip sen o 8 milyon euroyu eğer kulüpten çıkmayacak, sponsor çıkacak diyorsan hangi sponsorlar hangi şartlarda hangi ticari anlaşmaları yaptı, hangi şirketler, maliye ile beraber TFF'nin bunu da denetlemesi lazım ki lisans çıksın oyuncuya. Aksi takdirde hani istim arkadan gelir gibi yapılırsa o zaman bu işte şaibe oluyor ama Koç grubu şirketleri alenen araba kiralama şirketi var, o var, bu var, bilmem var. Bir sürü şirket, bütçeleri belli, yapıları belli, yönetimleri belli. Yönetimler karar almışlar, bu paraları aloke etmişler. Ama Koç'un sahibi Ali Koç da oradan talimat vermiş. Bilmem. Sonuçta şirketin yönetimi var, şirketin genel kurulu var. Halka açık olan şirketlerde zaten SPK denetimine tabi. Ha orada da ben şunu eleştiririm. Yani koskoca Fenerbahçe Koç grubu şirketlerinin ekseri sponsorunda olduğunda bu sürdürülebilir değil. Ali Koç ayrıldığında bu şirketlerde eğer ayrılırlarsa o zaman birdenbire Bunu döndürmekte de büyük problem yaşanır. O zaman kişilere bağlı kurumlar yönetiliyor olur. Ekonomik bağımsızlığı Fenerbahçe'nin ortadan kalktı denebilir. Bunlar bence Fenerbahçe siyasetine yönelik eleştiriler. Ama ticari olarak konuşuyorsak Koç grubu şirketi olmuş, keyfinin kahyası mısın? Olmak istiyorsa olur. Değil mi?
Katılıyorum tümüyle. Benim söylemek istediğim şuydu. Geçen sene hatta bu olağanüstü kongreye çağrı vesaire durumunda Aziz Başkan'ın da söylediği gibi bazı şeyleri sadece Koç grubu şirketlerine bağlı olursak yarın öbür gün Ali Bey der ki yeter. Ben zaten giderim yaptım.
Tabii tabii. Merkezileşmiş oluyor. Bağımlı oluyor. O konuda haklı.
Giderken hadi git arkasından o Koç grubu şirketleri kalacak mı kalmayacak mı soru işareti var.
Tabii tabii.
Belki de aday çıkmamasının sebebi belki de şu anda bu.
O konuda bir şey diyemem.
Yani aday çıkmıyor başkana karşı. Bu da bir başka konu. Tüm bunları birleştirirsek eğer ve ben bir de bir konu daha var. Onda vaktinizi çok aldım. Kusura bakmayın. Sizden ve dinleyicilerden özür diliyorum. Yapılan transferlerde de yine Federasyon'un, Spor Bakanlığı'nın ve ilgili kurum biraz araştırma yapması lazım. Gerçekten dünya piyasasındaki rakamlar mı gösteriliyor Türkiye'de, yoksa bu rakamlar saklanıyor veya farklı bir şekilde mi gösteriliyor? Hangi takım olursa Fenerbahçe'de olur, Galatasaray'da olur, Beşiktaş'ta olur. Çünkü bugün bir açıklama yapılıyor KAP'a ama bakıyorsunuz Fransa'da diyorlar ki geçen sene Icardi'nin 750 bin euroya
Evet. Evet, kesildi. Teşekkür ediyoruz Hakan Bey ama anladık. Son söyleyeceğim konu bu dedi. Orada da yine ben tamamlayayım yine orada. Ben de katıldığım bir konu bu. Bu Icardi'de de bu doğru. Jorge Jesus'un anlaşmasında da doğru. Yani bunu takım ayırmadan konuştuğumuzu anlasın insanlar da şey yapmasınlar diye söylüyorum. Tepki göstermesin. Şimdi Galatasaray'ı eleştiriyorsunuz sürekli demesinler diye. Bir oyuncu ya da teknik direktöre bir ödeme yapıyorsunuz. Ödemeyi işte KAP'a bildiriyorsunuz. Şu rakam alıyor diyorsunuz ama bütün dünya alem o rakamın 3 katını aldığını düşünüyor. Niye onu düşünüyor? Bir yerde başka basında, yabancı basında bunlar farklı yazılıyor. Bunların da bence ihbar kabul edilip o para hareketleri teknik adam olmuş, futbolcu olmuş, Fenerbahçe olmuş, Galatasaray olmuş, bunlardan bağımsız yine o ülkenin maliyesi tarafından denetlenmesi lazım.